Annem bana bir de cin hikayesi anlattı. Hikayeyi dinlerken tüylerim diken diken oldu. 4 yaşlarındaydın. Baban ikinci kez askere gitmişti. Soğuk fırtınalı bir geceydi, çok kar yağmıştı. Lazımlığa küçük çocukları üzerine oturtarak çişlerini yaptırdıkları çömlekten yapılma bir kap, oturak da derlerdi. Kenarında bir de sapı bulunurdu. Küçük tuvaletini yaptırdım ve pencereden aşağıya döktüm. Salona çıkıp tuvalete götürmeye korktum. Evimiz çok eskiydi, baban olmadığı için korkuyordum. Ertesi günler evde garip olaylar olmaya başladı. Geceleri duyuyordum. Dışarıda salonda insanlar yüksek sesle konuşuyor, kavga ediyorlardı. Kapılar çarpılıyor, çamlara vuruyorlardı. Çıkıp baktığımda kimseyi göremiyordum. Sana soruyordum sen duyuyor musun diye, duymuyorum diyordum. Sık sık bayılmaya başlamıştım. Aşırı sevinince ve heyecanlanınca bayılıyordum. Sende de değişiklikler olmaya başlamıştı. Aşırı yaramaz, her şeyi kırıp döken, köpeklerle, kedilerle, böceklerle, akreplerle, sıçanlarla, yılanlarla uğraşan, onları yakalayıp öldüren, fareleri kuyruğundan tutup kedilere atan bir çocuk olmuştun. Anneannenle Çınarlık mahallesinde Arap Hafız diye biri vardı, ona gittik. Arap Hafız dedi ki, saçağın pencerenin altında cinler toplantı halindeymiş, sen lazımlığı onların kafasına boşaltmışsın, çocuklarından biri zarar görmüş, sana ve oğluna musallat olmuşlar. Bu tür olaylara sübyan derlermiş, bize musallat olan cin Hristiyan sübyanmış. İşte senin devamlı buldum dediğin muskalar başına sidik döktüğümüz ve o nedenle bize musallat olan cinlerin sana zarar vermemeleri için yapılan ve içinde Kur'an ayetlerinin yazılı olduğu hamaylulardı. Onun için bunları uzun yıllar taşıman lazımdı. Sen kurtuldun ama ben hala kurtulamadım. Halen bazı rahatsızlıklarım devam ediyor. Bu cinler bizden çok uzun ömürlü oldukları için bizden alamadıkları intikamlarını gelecek olan soyumuzdan alırlarmış. Sana efsun hamaylusu da yaptırdım. Çocukken yılanlarla, çıyanlarla, akreplerle, böceklerle çok oynardın. Düşer sık sık kolunu bacağını kırardın. Kedi köpek ısırırdı. Bütün bu musibetleri uzaklaştırmak için, yılanların, çıyanların, akreplerin seni sokmaması için Durmuş'a seni efsunlattırmıştım. Sana efsun hamaylusu yaptırdım, sakın atma derdim. Efsunun bazen belirli bir uzva yapıldığını, o uzuvla yılanların ve akrep gibi zehirli hayvanların tutulmaz, bunu sokmasını önlemek için de yapıldığını bu makaleyi yazarken annemden öğrendim. Bizim evimizde bir yılan vardı çocukken. Annem bu yılandan çok korkardı. Evin sahibi derdi. Bu yüzden bayılma hastalığı vardı, yılanı görünce bayılırdı. Bize bu yılanın sokmasını ve dokunmasını önlemek için de bizi efsun muskası yaptırmıştı. Oysa yılan bize bir şey yapmazdı. Evimizin altındaki taş sahanlıkta sıcak yaz günlerinde serin taşın üzerine kıvrılır yatardı. 1,5 metre kadar boyu vardı. Yılan bir gün evimizin yanındaki incir ağacına çıkmıştı. Annem görünce çığlık çığlığa bayıldı. Komşular koştular, yılanı öldürdüler. Halbuki öldürmek çok yanlıştı. Bazı evlerde koruyucu ruhlar vardı.